Çekmiyor şebekemiz. Merhaba arkadaşlar. Manavgat'ta ikinci yükümüzde giderken başımız dertte. Aracımız rampada kaldı. Her zamanki gibi araç bir yerde kaldıysa ormanda kesinlikle şebeke orada çekmiyordur. Çekmiyor şebekemiz. 100 metre buradan tepeye tırmanıyorum. Orada telefonla görüşüyorum. Tekrar aşağı iniyorum arabanın yanına. Zor dakikalar, zor günler başladı. Ne oldu aracımıza? Şaftın kırk ayağın o hizasına gelen yerde bir bölüm var. Orayı parçaladı. Aracımız gidiyor ama düzensiz, çakır çukur ses yapıyor. Orayı hep parçalamış, dağıtmış. Şu anda rampada beklemedeyim. Dün diğer teyze oğlum Sinan Bey'le beraber gittik. Yükü boşalttık. O da yüklediydi. Yükü boşalttıktan sonra geri dönüşte parçayı aldık, getirdik. Şimdi bir şekilde edip aracı yürüteceğiz arkadaşlar. Onu takıp aracın yanına doğru inince orada dağılan yeri de çekeceğim. Sizlere göstereceğim. Zor günler başladı. Şebekeden yana şansım olmasa da bu sefer sudan yana şansım var. Soğuk buz gibi bir su akıyor. Dağdan geliyor arkadaşlar. Şöyle zirveden nereden çıkıyorsa bu zirvede bu su. En azından bu konuda şanslıyım. Buz gibi su var. Buraya gelip dün gece saat 3 gibi geri dönüş yaptıydık. Teyze oğlum Sinan Bey'le beraber parçayı da aldık. Ben araçta yattım. Şimdi sabahın ilk saatleri. İşte elimi yüzümü yıkadım. Birkaç biskirem var. <laughs> Kahvaltımız birkaç biskirem, bisküvit tarzı şeyler olacak. Zor işler. Dediğim gibi arabanın üzerindeysen, şoför koltuğundaysan kamyonculuk çok güzel. Ama şu anda olduğu gibi arabanın eğer altına gireceksen bundan illet bir iş yok. Yani şu an burayı, bu sıkıntıyı Nasıl anlatsam da kelimelerle anlatmanın imkanı yok. Tuvaleti ayrı bir dert, yemesi ayrı bir dert, ustayı buraya getirmesi ayrı bir dert. Kamyonun altına girmeyeceksin. Mümkün mertebe. O parçalanan yeri de göstereyim arkadaşlar. Evet. Şaftın tam 40 ayak hizasındaki o nokta. Şu parçayı aldık. Getirdik. Bunu burada söküp takıp tekrar yükümüzü boşaltmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Rampayı çıkıyordum. Ufaktan bir ses duydum. Acaba lastikten mi dedim. Rampa olduğu için şey yapmadım. Durdurmak da istemedim. Ya lastiği aklıma geliyor. Sol taraftan duyuyorum sesi. Camı indirdiydim. Sesi dinlerken dinlerken işte şu rampa bitsin de depe düzlükte bakayım dedim. Demeye kalmadı zaten. İyice parçalamış. İyice parçalayınca da diğer kamyoncuların geçebileceği şekilde sağa yanaştım. Baktık parçalamış. Yapacak hiçbir şey yok. İmdadı çek, lastiklerin altına taşları kat, geriye kaçmasın diye. Sonra teyze oğlum Sinan Bey'le gittik, yükünü yıktık. Bir telefon trafiği, bir uğraşlarla yükümüzü boşalttık. Telefon trafiğiyle beraber de işte parçayı petrolcüye bıraktık. Oradan gece saat 2 miydi neydi geldiğimizde ben burada yattım. Sinan Bey de geri gitti. Şimdi oralardan birilerine bakacak bakayım bir şekilde edip aracımızı yapıp yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Ustayı bekliyorum. Arabanın dullasına oturdum. Bu arada da kamyonculuğa heves eden arkadaşlarım var, yorumlarda görüyorum. Onlar için bir takım açıklamalarda bulunmak istiyorum. Kamyonculuk zor bir meslek.
Zor bir olay. Göründüğü gibi o arabanın üstünden çekilen videolar gibi çok basit bir iş değil. Yani dışarıdan bakıldığı zaman kamyonculuğa güzel kıyafetler, arabanın içindesin, yükünü sarıyorlar, gidiyorsun, boşaltıyorsun, para kazanıyorsun. Ama olayın içi hiç öyle değil arkadaşlar. Olayın içinde zor yanları olaraktan her arabada değil. Şimdi bizim arabalar biraz eski model. Dertleri çok oluyor. Yani imkan olsa bunların sıfırlarını alıp çalışmak tabii ki daha iyi ama onlara da güç, bizim açımızdan bizim gücümüz yetmiyor. O yüzden bu tür arabalarla çalışıyoruz. Orman işi en güzel işlerden. Ormanın kazancı gerçekten yüksek. Eğer istikrarlı ve düzenli bir şekilde çalışabilirsen ormanda para kazanmama şansın yok. Çok hızlı ve nakit dönen bir sektör. Parası hiç şeyde kalmaz, içeride kalmaz. Çok hızlı ve nakit döner. Şimdi bunları niye anlatıyorum? Kamyonculuğa heves eden arkadaşlar öğrensin diye yapıyorum. Ben Adanalıyım. Şu an Antalya Manavgat'ta orman işi yapıyorum. Bir iş bulurken şu matematiği yapman gerekiyor. Adana'da evin içinde akşamleyin veyahut da istediğin zaman eve gidebileceğin, temiz duşunu alıp çoluğunla çocuğunla güzel zaman geçirebileceğin bir iş varsa ve bir kazandırıyorsa, dışarıda da iki kazanıyorsan, dışarıda dediğim gurbette iki kazanıyorsan, evin içindeki biri tercih etmen en mantıklısı. Çok orada şeye bakmayacaksın. Orada başına böyle bir şey gelse mesela, bu iş Kozan'da olmuş olsa, akşam gece 12'sinde dahi olsa bu araba yürüdü, yükünü boşalttıydı. Gurbette olduğumuzdan dolayı şu an bu arabayı yürütemiyoruz. Niye? Kimseyi tanımıyorum. İlerleyen zamanlarda şöyle bir 2-3 ay dursan tanın. O zaman hızlıca çözebilin ama şu an yenisin. Kimseyi tanımıyorsun. Ne parçacıyı, ne ustayı, nasıl edeceksin, ne edeceksin? Bunlar gurbette büyük dertler. Arabanın başına bu tür sıkıntılar geldiği zaman. O yüzden kamyoncu da heves eden arkadaşlar, evin içinde bir, dışarıda iki kazanıyorsan evin içindeki biri tercih edeceksin. Ama evin içinde bir, dışarıda 3-4 falan kazanıyorsan o riski de almayı, yani bu tür riskleri de göze alabileceksen dışarıya gitmekte de fayda var. Çünkü ormandaysan dışarıda da böyle güzel kazançlı işler varsa şu an bu çektiğimiz rezilliğe değecek. Onu biliyorum yani, ondan yana en azından rahatım.
Kamyonculuğa heves eden arkadaşlar için bu tür notlarda verelim. Çünkü kanalımızın amacı bu. Ben de beklemedeyim arkadaşlar. Aracın gölgesinde ustamız gelir, değiştiririz, devam ederiz. İnşallah bir aksilik olmazsa. Kahvaltımız bu. Evimiz bu. Arkadaşlar, eğer heves ediyorsanız bunların hepsini göze almalısınız. Parçamız hazır. Ustayı beklemeye devam ediyorum. Şu an tabii işin zor yanını anlatıyorum. Kolay yanını zaten herkesten her şekilde izliyorsunuz. Bu işin zor yanı. Şebekem çekmiyor. Ustayla, arkadaşla irtibatlaşabilmek için şu gördüğünüz rampayı çıkıp çıkıp geri iniyorum. Arada bir gidiyorum, aramışlar mı diye kontrol ediyorum. Şu an seçeneğim o kadar çok fazla ki, belirsizlik o kadar çok fazla ki. Usta gelir yapar, olmayabilir, parça yanlış oturmayabilir, tekrar gidip gelinmesi gerekebilir. Bunların hepsi ayrı ayrı bir dert. Çünkü ormandasın, dağın başındasın. Şehre inip gelebilmen 2 saat sürüyor. Sadece gitmen 2 saat sürüyor. En yakın Manavgat ilçeye, orman yolu olduğu için. Hadi gittin geldin, parçalar, bir vida eksik olsa tekrar bir daha gidip gelecek. Bunların hepsi masraf olarak şey olacak. Bunların hepsini düşünüp kamyonculuğa heves ediyorsanız bunları da bilin işte arkadaşlar. Ben sizlere şu anki sıkıntıda kamyonculuğun zor dakikalarını, zor zamanlarını elimden geldiğince yaşadığım şu durumu sizlere aktarmaya çalışacağım. Bekleyişimiz devam ediyor. Öğlen saat 12 civarı şu anda. Ustamızın bir takım işleri olduğundan dolayı o işleri halletmesini bekliyoruz. Şebekenin çektiği yerde şöyle bir devrilmiş çam ağacının altında, yanmış çam ağacının altında oturuyorum arkadaşlar. Diğer kamyonlar da yükledi. Ufak ufak gelmeye başladılar.
Yükü çok fazla Ford'un ama yaş değilmiş. Yaş olmadığı için çok tonajlı değildir o araba. Düz kasa, uzun 8 metre var. Ama gördüğünüz üzere şey değil, yaş değil. Kuru yerden yüklemiş. O yüzden görüntüde olduğu kadar çok tonajı yoktur onun. Biz de sıcakta beklemeye devam arkadaşlar.
Bu adamı tanıyor mu diyor ya?
Ne bu adam kimmiş biliyor mu diye bir sorarım ona. Şimdi bizim arka mafsalla mı? Şu da şu komple mi de gidecek?
He kardeşim komple değişecek.
Ne?
Ali Baba'ya selam söyle.
Aleykümselam.
Konuşursan. Tanımıyorum dedi ya.
He.
Bana söyle bak.
Demez ki. Bunu atarım gösteririm böyle böyle derim.
Ne mekanlar bastık ne şeyler yaşadık ya.
Lan o vidayı kim taktıysa zamanında zar.
Takmış böyle yalan böyle bırak kardeş.
Ne? O zaman ön taraf şeyi hiç uğraşmayak. Mafsala alak.
Hiç uğraşma kardeş.
Gidek yarın kamyonların biriyle sanayiye ineyim.
Onu yarın gel.
Onu güzelce baksınlar eksine.
He kardeş onu belki de burada kolay kolay parça da olmuyor.
He.
Manavgat'ta zaten bir bok yok kardeş.
Doğru diyor. Turizm memleketinde ne olacak?
Öyle kardeş. Adamlar yapmıyor da kardeş ya.
He. Onu toplattırabilirsek yarın geri kamyonun biriyle geri gelerek yürütmeye çalışak bari.
Yürüdürük yürüdürük Allah'ın izniyle kardeş.
Ne? Baba ne diyeceksin? Basacaksın mı onu?
İlk sıkıntımız bizim mafsalmış arkadaşlar. Mafsalı dağıttıktan sonra diğer ön tarafı da parçalamış. Serik'te bu işleri hallediyoruz.
Ulan ağam lokmayı kaldırdın mı?
Yok baba. Sen de arkanda lokma takımı. Ha, lokma takımı izel taş kadar da var mı?
Lokma tamam iyi maşallah ya.
Evet arkadaşlar. Arabamızı sonunda yürütebildik. Dağdan indirdim. Çeşmenin başına geldim. Çadırımı çektim. Elimi güzelce, elimi yüzümü öyle güzelce bir yıkadım. Şimdi hedefe doğru ilerleyeceğim. Artık asfalta düştüm. Yolun zor yeri bitti yani. Yolun çoğu bitti. Gördünüz, görmedikleriniz var. Elimden geldiğince her detayı çekmeye çalıştım ama o hengamede, o sıcakta her şeyi detaylı aktaramıyorsun. Unutuyorsun bazen video çekmeyi o telaşada. Cumartesi dün sanayi kapanacak. Mafsalı yetiştirmek için vay parçası yok. Burada Serik'te, Manavgat'ta, Antalya'dan sipariş vermeler. Ulan abi etme abi, gitme abi, bunu yetiştirmezsem işte kamyon dağda, rampada, bu arabayı yürütmem lazım. Ya böyle Dün yemek yemeyi unutmuşum. Sabahleyin uyandık. 2-3 lokma bir şeyler yedim. Dağdan bir arabayla parçayı yükleyip sanayiye götürecektim. Oradan yaptırıp geri getirip ustayla tamir edecektik. Öyle konuştuk. Sabahla 1-2 lokma bir şey atıştırdım. Bir başladık. Bindiğim arabanın ön lastiği patladı. Onunla öğlene kadar uğraştık. Çıktık yola, Manavgat'a doğru ilerliyoruz. Araba hararet yaptı, su kaynattı. Bir sürü ondan uğraştık. Oradan öyle olunca direkt sanayiye kadar gittik. Sanayiye vardık. Bu elde ustaların işi gücü aşkın son haftanın son günü, cumartesi günü. Bir an önce elindeki işleri teslim edip adamlar tatilde evine gidecek, denize gidecek. Burası şey yeri işte. Onun planını yapıyorlar. Ya zorlarken zorlarken etmen işte araba rampada yüklü, 2 gündür yatıyor. Ben rezilim, perişan durumdayız. Ne banyo edebildik, ne bir şey edebildik, ne adam akıllı yemek yiyebiliyor, acık. Ya işte bunlar <laughs> dikkatli dinleyin, dikkatli inceleyin. Bu işe heves eden arkadaşlarım. Şu an güzel mesela, şoför koltuğundayım. Arabamı yaptırdım. Güzelce elimi yüzümü yıkadım. Hazırım, havamın dolmasını bekliyorum. Hedefe gideceğim. Ama dağın başında, şehre, metropole uzak bir yerlerde bu tür şeyler yaşadığın zaman kesinlikle ve kesinlikle şebekelerin de çekmez, ustalar gelmez. O günde aksi gibi yanına erzak almamışındır. Ya dün yemek yemeyi unutmuşum. Şimdi daha halen acım. Bir an önce şuradan aşağı inip bir şeyler yemenin mücadelesini vereceğim. Böyle arkadaşlar. İşin zor yanını da anlatmak istedim. Ormanda hikaye bitmez. Bu tür aklıma gelen videoları, bu tür kamyonculukla, ormanla alakalı videoları elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Sizler de bu emeğin karşılığını verip beğenip abone olursanız mutlu oluruz arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayalım. Aklınıza takılan her şeyi sorabilirsiniz. Vitesimizi atıyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Esen kalın.